Merhabalar. Bugün 2021 yılının son günü. Bu akşam 2021'e veda ediyoruz ve bu akşam güzel bir sofra hazırlamak için, daha doğrusu kolay ve pratik bir şekilde yapmaya çalışacağım. Dana etinden boyun kısmımızın kaba etlerini parçaladım. Onları haşlayacağım. Bir de yanına dil olarak haşlayacağım. Daha sonra onları kızartacağız. Önce dilimizin şu an üzerindeki bu zarıyla haşlamak zorundayız. Haşladıktan sonra bu üzerindeki kalın tabakayı, zarımızı alacağız. Ondan sonra kızartacağız. Şimdi ben etlerimi haşlamaya başlayacağım. İlk önce dilimi biraz nasıl kestiğimi size göstermek isterim. Bu şekilde keseceğim. Önce doğrayacağız. Şöyle çok kalın olmadan daha ince parçalar halinde. Doğrayarak eğer pişirirseniz daha çabuk pişmesini sağlayacak. Tabii ki dana eti olduğu için çabuk pişmeyecek. En az bir 4-5 saat kadar pişme süresi olacaktır. Ondan sonra haşladıktan sonra güzel kızgın yağda kızartacağız. Ve yanına garnitürlerimizi hazırlayacağım. Daha sonra mezelerimizi, mayonezli salatamızı yapacağız. Acılı ezmemizi yapacağız. Ben şimdi etimi, dilimi kesip haşlamaya veriyorum. Dilimizi kestim, dilimledim. Ocağımızı, tenceremizi aldık. Suyumu da ilave ettim. Şimdi haşlamaya başlıyordum. Kaynamaya çalışıyor zaten. Başladı suyu kıpırdamaya. Öbür diğer parça etimizi de, boyun etimizi de diğer tencerede ikisini de sularını ayrı ayrı alacağım. Kesinlikle bu haşlamış olduğunuz et sularını lütfen atmayınız. Ben bunlardan çorba yapacağım ve pilav yapacağım. Daha sonra kullanmak üzere buzluğa kapaklı saklama kaplarıyla birlikte buzluğa kaldıracağım. Lazım ettikçe kullanıyorum. Ve etlerimizin de biraz daha hızlı pişmesini sağlamak için de biraz şöyle az bir şey limon sıkıp daha hızlanmasını sağlayacağız. İkisini de biraz sıktım mı yeterli. Evet, şimdi kaynamaya bırakalım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi ocakta etlerim pişmeye devam ediyorlar. Daha pişmediler. Çabuk pişmeyeceğini zaten sizlere söylemiştim en başında. Etlerim pişerken arkasından hemen mayonez salatası yapacağımı sizlere belirtmiştim. Onun da malzemelerini hazırladım.
Evet, şu anda mayonez salatam için gerekli olan malzemelerimiz önümüzde. 3 tane en büyük boy patateslerden doğradım. 3 tane en büyük havuçlarından doğradım. Turşumuz da zaten salatalık turşusudur. Bezelyelerimi de konserve kullanacağım. 2 kutu ben kullandım. Sizler bir kutu veya bir kavanoz olarak kullanabilirsiniz. 3 tane de yumurta haşlayacağım. Şimdi ocağımıza malzemelerimizi alacağım. Haşlanmaya bırakacağım ve tekrar sizlerle birlikte karıştıracağız. Evet, salatamızı şimdi bütün malzemeleri bir araya birleştireceğim. Patatesle havucum soğudu. İkisini aynı karıştıracağım, kabın içine aldım. Bezelyelerimi hemen hızlı bir şekilde birleştiriyorum. Diğerlerini de yavaş yavaş katacağım. Hemen yumurtamızı da ilave edeceğim. Turşumuzu da ilave ediyorum. Mayonezimizi de hemen katıp büyük bir kap seçtim ki karıştırması kolay olması için. Ben şimdi mayonezimi tamamen sıkıp boşaltayım içine. Ondan sonra tekrar karıştıracağım ve sizlerle birlikte olacağım. Mayonez salatamızın son hali budur. Arkasından acılı ezme yapacağımı söylemiştim. Şimdi acılı ezmem için malzemelerimi hazırlayıp tekrar sizlerle birlikte olacağım. Az önce mayonez salatamı yaptıktan sonra acılı ezmemi yapmak için malzemelerimi hazırlamaya gittiğimi söylemiştim. Malzemelerimi hazırladım ve tekrar sizlerleyim. Acılı ezmemizi yapmak için 4 tane kapya biberi kullanacağım. 1 tane büyük soğan kullanıyorum. 7 çorba kaşığı zeytinyağı kullanacağım. 2 çorba kaşığı dolu dolu domates salçası kullanıyorum. 2 çorba kaşığı dolu dolu biber salçası kullanacağım. 3 tane sert domates robottan geçireceğim. Ama benim daha önceden hazırlamış olduğum domates sosum vardı, robottan geçirilmiş. Ben onu kullanacağım tekrar. Sarımsaklarım var. Bir 5-6 diş de yeterli olabilir büyükseler. Eğer benim sarımsaklarımın dişleri küçük olduğu için daha fazla kullanacağım. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biber kullanıyorum. Benim biberim acıdır. Acı sevmeyenler tatlı kullanabilirler. Bir tatlı kaşığı dolusu da toz kırmızı biberim var. Bir tatlı kaşığı dolusu da sumağım var. Bir tatlı kaşığı dolusu da kuru nane kullanacağım. Bir çeyrek de limonun suyunu kullanacağız. Şimdi robottan geçireceğim malzemelerimi ben robottan geçirip tekrar sizlerle birleştirirken karşınızda olacağım. Evet, şu anda biberlerimi robottan geçirmeye başladım. Arkasından da soğanlarımı geçireceğim.
Biberlerimi ve soğanlarımı robottan geçirdim. Biberlerimi görmüş olduğunuz gibi kabımın içerisine aldım. Soğanlarımı ilave edeceğim. Ters soğanımızı da katalım. Salçalarımızı da ilave edeceğim. Bütün malzemeyi daha doğrusu tamamen birleştiriyoruz. Biber salçamı da ilave ettim. Şöyle güzelce bir toparlayalım. Domates sosumuzu da onu da kattık. Sırasıyla malzemelerimin hepsini ilave edeceğim. Acı pul biberimi de ilave ettim. Sumağımı da katıyorum. Kırmızı toz biberimi, kuru nanemi de ilave ettim. Limonumuzu da hemen sıkalım, üzerindeki çekirdeğimizi aldık. Şöyle bir limonumuzu, çeyrek limonumuzu da sıktık. Yeterli olacaktır. Maydanozlarımı bıçakla şöyle ince bir şekilde doğrayacağım. İsterseniz robottan da geçirebilirsiniz. Ben şimdi maydanozlarımı güzel bir şekilde tahtamla kıyıp tamamen kıvama getirip birleştireceğim. Evet, maydanozlarımı da tahtanın üzerinde çok ince bir şekilde gördüğünüz gibi kıydım. Bütün malzemelerimizi birleştirdik. 7 çorba kaşığı kadar da bir zeytinyağımı ilave edeceğim ve karıştıracağım. 2. Tuz söylemedim çünkü salçaların tuzları olduğundan dolayı tuz takviyesi söylemedim ama eğer arzu ederseniz tuz takviyesi yapabilirsiniz, arzuya bağlı. Ben tuz katmıyorum çünkü domates sosunda da tuzum vardı ve salçalarda da tuz olduğu için tuz takviyesi yapmadım. Şimdi bütün harcımızı güzel bir şekilde birbirine kaynaştıralım.
Ve ezmemizin arkasından da daha sonra yemeğimiz olan etlerimizin kızartma işlemlerini yapacağım. Ve daha sonra da en sonunda tatlımızı yapacağız. Şimdi ben biraz ezmemi bu şekilde de karıştıracağım. Evet, az önce yapmış olduğumuz acılı ezmemizin tamamen son haliyle sizlerle paylaşıyorum. Lokantacılarımızın sır gibi saklamış olduğu köftelerin ve et yemeklerinin yanında ve balıklarımızın yanında da getirmiş oldukları lezzetli yemiş olduğumuz acılı ezmemiz budur. Az önce söylemeyi unuttum. Arkasından hemen beyin salatası yapacaktım. Yapacağımı söylemeyi unuttum. Şimdi beyin salatası yapmak için haşlayacağım. Beynimizi bir güzel suda beklettim. Kanlı suyunu çıkarttırdık. Daha önce de söylemeye unuttum belki de, bilmiyorum. Belki de söylemiş de olabilirim. Etlerimizi, dilimizi ve diğer etlerimizi pişirmeden önce uzun süre tuzlu suda beklettim ve defalarca suyunu değiştirerek tamamen kanlı suyunu attırdıktan sonra ocağımıza alıp pişirmeye başladım. Bunu da tekrar sizlere hatırlatmak istedim. Ben şimdi beynimizi haşlayacağım ve kolay ve basit, pratik bir salata yapacağım. Acılı ezmemin arkasından beyin salatası yapacağımı sizlere söylemiştim. Haşladık. Şöyle iri parçalar halinde. Çok fazla hırpalamadan, mümkün olduğu kadar tabii ki. Şu kısmını alalım. Böyle keselim hemen. Kolay demiştim zaten, basit. Hemen haşlanmış olan beynimizi bıçak yardımıyla doğradık. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirelim. Bol sevenler tabii ki bol gezdirebilirler. Arzuya kalmış bir şey. Üzerine de limonumuzu güzel bir şekilde sıkalım. Şifa kaynağıdır. Limonumuzu da sıktık. Biraz maydanozlarla da şöyle biraz süsledik mi yeterli olacak. Çok da fazla maydanoza boğmaya gerek yok. Bu şekilde bütün mezelerimizi, bütün ezmelerimizi ve mezelerimizi hazırladık.
Evet, salata çeşitlerimizi bitirdik. En son olarak beyin salatamızı yapmıştık. Acılı ezmemi yaptım ve mayonez salatamızı tamam yaptım. Özellikle çalışan bayanlar hiç üzülmesinler. Çok kolay bir şekilde yapılacak olan bir sürü salata çeşitleri var. Şimdi akşam için neler yapabiliriz? Pişirmiş olduğumuz etimizi kızartacağız. Yanına patates kızartacağız. Daha sonra en son olarak yılbaşı gecesi için masa soframıza tatlımızı yapacağız. Yani ıslak kekimizi yapacağız. Kakaolu, çikolatalı ıslak kekimi yapacağım. En son olarak yapacağım onu. Masamızı bu şekilde tamamlayacağız. İster ailenizde, ister komşunuzda, ister arkadaşlarınızla gecenizi güzel bir şekilde geçirebileceğimiz gibi masamızı tamamlayarak hoş bir gece geçirmeye çalışacağız. Bundan sonra tekrar sizlerle birlikte olacağım.